Global Dünya'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Simples. Bugün sizlere tekrardan bedava item kazanmak için bir site daha tanıtacağım. Bu sitenin adı C S G O Labs. Sitedeki oyunlar Roulette ve High Low. Roulette bildiğiniz üzere kırmızıya bastığınız zaman paranız ikiye katlanıyor. Siyaha bastığınız zaman paranız ikiye katlanıyor. Yeşile bastığınız zaman paranız on dört katına kat, on dört katına katlanıyor. High Low ise şimdi burada kartlar var. Bu kartlardan mavi gelir, yani yeşile bastığınız zaman mavi gelirse kazanıyorsunuz. Kırmızıya bastığınız zaman kırmızı gelirse kazanıyorsunuz. Ama şeyler değişebiliyor. Mesela bazen üç nokta yetmiş beş katı yeşilde olabiliyor. Bazen kırmızıda olabiliyor. Bu siteye bağlı arkadaşlar. Peki bu sitede nasıl oynayacaksınız onu da göstereyim. Şurada gördüğünüz Free Credits'e basıyorsunuz ve buraya şu kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada vereceğim. Bu kodu yazıyorsunuz. Bu kodu yazıyorsunuz. Sonra iki yüz elli kredi geliyor arkadaşlar size. Oynamaya başlıyorsunuz. Withdraw'ını da göstereyim. yedi yüz beş item var şu an bot beşte. Bakın arkadaşlar, daha birçok item var. Hepinize kolay gelsin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.